Limon o, o kadar faydalı bir şeydir ki hem çekirdeğiyle hem kabuklarıyla faydalıdır. Ee, özellikle temizlik işlerinde de artık limon günlük hayatımıza girmiş durumdadır. Limonu şöyle keserek yapamayacağınız hiçbir temizlik yok. Özellikle bataryalar, bu sudan e, musluklar,
Batarya. Ha.
suların kireçlerinden dolayı hep leke olur. İşte kestiğiniz bir limonu o kromlara, çeliklere, alüminyumlara sürerek pırıl pırıl bunları yapabilirsiniz. Evdeki herhangi lekeli bir yere limonla temizleyebilirsiniz. Çok ağır mı lekesi var? Üstüne bir de tuz dökün. Tuzla beraber temizleyebilirsiniz. Lekeleri silerek çıkartabilirsiniz. Limon suyu gerçekten çok iyi bir leke sökücüdür. Özellikle beyazlarda da fevkalade etkilidir. İşte
Öyle bir anlatıyorsunuz ki çamaşır makinesinin içine limon sokasım geliyor.
bulaşık makinesinin içerisine de limonu sokuyoruz. Geçen anlatmış idik.
Nasıl?
Bulaşık makinesinde çatal bıçak gözünün içerisine bu kullandığınız, sıktığınız limonları çöpe atmayın. Çöp yerine o çatal bıçakları dizdiğimiz o kareli hazne var ya, onun içerisine limonları sıkıştırın.
Evet.
Yıkama esnasında o sıcak suyla aktive olan limonun suyu ve kabuğu bulaşıklarınızı pırıl pırıl parlatacaktır kimyasal olmadan.
Peki.